Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox nasıl Murder Mystery'de hile açılır onu göstereceğim. İlk önce Delta'ya giriyoruz. Buradan Find Murder yazıyoruz ve ilk çıkana basıyoruz. Execute. Sonra buna bastıktan sonra en sondakine basıyoruz. Execute diyoruz yeniden. Sonra arkadaşlar şöyle bir hayalet konsolu gelecek. Ona basıyoruz. Facet yok. Suhut değilmiş. Kaybettim. Buradan buna basıyoruz. GameHub'a basıyoruz işte aman. Sonra buradan Murder Mystery yazacaktı. Bir saniye arkadaşlar. GameHub'da mıydı o? Her yer çok karışık. Ben bulup geleyim. Ve arkadaşlar buldum. GameHub'a basıp şu ikinci Murder Mystery'ye tıklayacağız. Ve sonra bunlar geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi burada 3 tane. Birincisi basılmadı. Birincisi ESP Player. Buradan kimin kimliğini, kimin şeyini görebiliyorsunuz yerini. Bu ESCP Player'de katil ve yakınlarınızda kim var gösteriyor. Auto Get John'da otomatik katilin yanına. Siz bunu denemeyin, boş ver. Ama katilsizseniz bir şey olmuyor. Enable kill murder dedik az önce. Onların yanına geldim. Neyse oyunda hala varım. X-ray'e basınca oyun biraz donuyor ama istediğiniz yeri görebiliyorsunuz. X-ray'i kapatmak için geri basın. Get Gun Drop'a basınca da silah alıyorsunuz. Kaçak geçiyor. Bir saniye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu weapon'da sahte şeyden veriyor. Fake Deat de Fake zaten şunlar teleport mu? Teleport lobby. Buradan lobiye ve oğlum film rolosunda neyse buradan en sondaki Fake Deat bu ölüş. Yalandan ölüş. Anladınız. Gösteriyor. Buradan da Out It Murder var. Buna basınca arkadaşlar galiba oyunda murder oluyoruz. Lan oyun bir kasma. Şuradan şunu bir kapatalım. Bir saniye arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlarım, katiliz. Kolay. Bu hile murder. Buradan da saniyeye bakıyoruz. Ana. Kolayla. Buradan eğer kendinizi öldürmek istemiyorsanız buradan en sondaki sekmeyi açın. Kill all deyin. Bu kadar da arkadaşlarım. Out of hiç uğraşmayın. Şerifseniz kill şerif deyin. Kill target deyin. Bunlar da böyle bir şey. Gördüğünüz gibi 2 saniyede oyunun tadını. Neyse arkadaşlar, biz ortadakine geri dönelim. Fake Night'i gösterdim. Fake Night'e. He, Fake Night'i göstermedim. Bu ne yapıyormuş? He, boş verin arkadaşlar. Şimdi şikayet edecekler. Çıkayım ben en iyisi buradan. Bakın arkadaşlar, Game Hub ikinci. Ben buradan fazla küfür yemeden çıkayım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Bunu da birazdan yollarım.